Özlenen program Süleyman'la 5+1 başlıyor efendim. Efendim programlarımızda bol bol hediyeler vereceğiz. Ali Kaya Bey bizimle birlikte olacak her programda. Kontv'de başlıyoruz.
İnşallah.
Süleyman'la 5+1 tekrar başlıyor. 500 lira kazanmaya ne dersin?
Kimse hayır demez herhalde.
Varım.
Abi de hemen varım ya. Süleyman'la 5+1 tekrar yeniden geliyor efendim. Cuma akşamları ana haberden sonra yayında olacağız. Yapmanız gereken bizimle karşılaşmanız. 5 tane soru soracağız. Bildiğiniz zaman 6.yı soracağız. 5+1'de 500 lira sizlerin oluyor. Kaçırmayın. Bekliyoruz efendim.